Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem Hayta. Bugün e, buraya, burası, e, burası Círculo Militar olarak geçiyor. Fuerte Tiuna. Askeriyenin, e, ordunun olduğu yer. Bizi bugün burada bir radyo programına davet ettiler. E, sebebini anlatacağım birazdan. E, programla beraber e, göreceksiniz neden çağrıldığımızı.
<laughs>
Yo también tengo canal de
No, también. De los jueves. Buenas tardes.
Vamos directo.
No, ahí está.
Hola, buenas tardes. Permiso.
El señor Muharrem, un gran amigo, este, un hombre que ama nuestra patria, que hoy es invitado especial a nuestro programa porque está haciendo algo que deberíamos hacer todos los venezolanos, todos los venezolanos, más en este tiempo, ¿no? Que nuestro pueblo, quiera o no quiera, están pasando hambre. Eso no lo decía yo solamente el sábado que me viste en la jornada, Muharrem, sino lo decía Chávez, ¿eh? Chávez decía, cuando lleguemos al poder, yo no quiero que Barrientos se sienta así encopetado y no, no, y un gran líder. Tiene que tener la mayor humildad. Entre más nos preparemos, tenemos que ser más humildes. Digo esto porque estos hermanos, todos, la dama ya es la primera teniente. Creo que me toca con ella. Paola.
Te lo debo, señor Barrientos.
Vente, hermano, vente para que te sientes. Mira, Paolita, te repito, a mí lo que me llamó la atención, que la labor... Muy buenas tardes, queridos radioescuchas de nuestra emisora. Hoy tenemos un invitado especial, especialísimo.
İyi akşamlar yayınımızı izleyen, dinleyen herkese.
Se trata del señor Muharrem Hayta.
Bugün özel, çok özel bir misafirimiz var.
Fue agregado diplomático de la Embajada de Turquía, tiene diecisiete años en nuestro país, es empresario turco, filántropo.
Kendisi eski bir diplomat. Türkiye Büyük Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği'nin eski bir diplomatı. on yedi yıldır ülkemizde. Bir Türk iş adamı.
Bueno, pues la calidad de la comida turca que se hace en Importaciones Estambul, ¿verdad?
Hayırsever, yardımsever kendisi. Ayrıca kaliteli Türk yemeklerini bizlere sunuyor. Importaciones İstanbul'un sahibi.
Hay una chaguarma que es un Aquí hablamos de chaguarma y a mí se me aguó la boca.
Çok lezzetli dönerleri var. E, dönerden bahsettik, ağzım sulandı birden.
Y como tengo una compañera, la ingeniera de los controles y técnico de la consola, está diciendo que la chaguarma
Ama kumanda masasındaki arkadaşımız kulağıma sesleniyor. Döner istiyoruz diye. Sakin ol. Döner birazdan gelecek. Bu son röportajımız olmayacak Muharrem Hayta'yla.
ya viene la chaguarma, ya viene la chaguarma.
Tekrardan hoş geldin diyorum.
Esta última entrevista que le voy a hacer a mi amigo Muharrem Hayta.
Askeriyenin kanalı Tune F M'e. Röportaja başlamak istiyorum.
Quiero darle la bienvenida, Muharrem, al Circuito Radial Tuna, la emisora de la Fuerza Armada Nacional Bolivariana.
on bir Ağustos Perşembe günü. Zamandan en iyi şekilde yararlanmak için. Gerçekten neden Venezuela'da kalmak istedin?
Y desde ya quiero comenzar la entrevista contigo en este jueves once de agosto del dos mil veintidós para aprovecharla al máximo.
Büyükelçilikte diplomatlık yaptıktan sonra ülkemizi seviyor musun? Bir Venezuela ile mi evlendin? Çocukların var mı mesela?
Yo quiero que realmente, ¿por qué decides quedarte en nuestro país después de haber sido agregado diplomático de la Embajada de Turquía?
E, mikrofon senin. Lütfen devam et Muharrem.
¿Amas nuestro país? ¿Quieres nuestro país? ¿Te casaste con una venezolana? ¿Tienes hijos venezolanos? Los micrófonos de nuestro programa son tuyos. Adelante.
E, merhaba, iyi akşamlar. Çok teşekkür ederim beni buraya bu gece davet ettiğiniz için. Ben Türkiye'de polis memuru iken iki bin beş iki bin sekiz yılları arasında buraya diplomat olarak gönderildim.
Yo
Diplomatlık görevimi biterken iki bin sekizde bir Venezuela ile tanıştım, aşık oldum.
Aquí
Sevdim. Onun vasıtasıyla sizleri de sevdim. Ülkenizi çok sevdim.
Terminando mi misión en dos mil ocho,
Mesleğimi bırakarak burada kalmaya karar verdim ve ticarete başladım. Ben kendimden bahsetmek gerekirse şu şekilde sıralayabilirim. Ben Uzak Doğu sanatlarında profesör, uzmanım, pilot, dalgıç ve şimdi de ticaret erbabıyım.
soy comerciante,
iki bin sekizden beri çeşitli alanlarda ticaret yaptım. Türkiye'den ürünler getirdim.
Piloto,
Restorancılık yaptım. Bu sebeple buradayım. Venezuela'yı seviyorum.
Este dos mil ocho estoy haciendo
E, isterseniz e, başka sorularınız varsa sorabilirsiniz.
trayendo productos de Turquía, tengo restaurantes, eh, comidas turcas. Por esta razón yo estoy aquí. Eh, quiero mucho a Venezuela.
Me llamó la atención la actividad que está ahí
E, yaptığın aktivitelerle benim çok dikkatimi çekiyorsun.
haciendo este empresario turco aquí en la avenida Presidente León.
Bir Türk iş adamı olarak restoranın olduğunu Avenida Victoria'da başka bir sponsorumuzu ziyaret ederken karşılaşmıştım ve tanışmıştım.
Tengo allí un patrocinador y a la sponsor, en estas ocasiones
Bir iş adamı olarak yaptığım kamu yararına hizmetler beni gerçekten de çok duygulandırdı.
un empresario turco, ¿no?, Que conmovió la labor social que está haciendo.
Çok lezzetli çorbalarla, herhangi bir çorba değil, gerçekten çok lezzetli, sebzeli, etli, insanlar nasıl da sıra yapıyorlardı.
Y no, pero no una cualquier sopa, no.
Yine bu cumartesi
Surtida, con verdura, con carne.
bana soruyorlardı. Yine bu olacak mı, çorba gelecek mi, verecekler mi diye.
¿Cómo la gente hacía la cola? Mañana también la van a hacer.
Ben de kendilerine sakin olun, her cumartesi bu çorbayı yiyeceksiniz dedim.
Mañana sábado, mañana. Sábado es.
Bir iş adamı olarak, eski bir diplomat olarak Muharrem Hayta, ülkemize aşık olmuşsun.
Todos recurren, pero mira, hoy me estaban diciendo, no, ya vamos a hacer el sábado.
Türkiye'de doğmuş ama ülkemizde yaşıyorsun.
Vayan con orden, de manera ordenada, disciplinada.
Söylediklerin, yapmak istediklerin beni gerçekten çok heyecanlandırıyor.
Este empresario, este diplomático, agregado diplomático de la Embajada de Turquía, se enamoró de nuestro país, migró de su nación, de Turquía, y está.
Hiç kimse için yalan değil. İnsaniyet olarak, Venezuela olarak açlıkla yüzleşiyoruz. Seni tebrik ediyorum Muharrem Hayta.
Mira, me conmovió cuando me dijo, yo quisiera hacer eso, que hago los sábados, toda la semana.
Bugünden itibaren benim kardeşimsin. Ben Tanrı diyorum, sen Allah diyorsun. İşte Allah bizleri birleştirdi.
Para nadie es una mentira que en el mundo entero hay seres humanos que pasan hambre.
Çok özel biri olarak benim programa davet ettirdi.
Pero hermanito, Muharrem Hayta, a partir de hoy ya eres mi hermano.
Ülkemize aşıksın, seviyorsun. Gösteriyorsun ki örnek bir insansın. Diğer iş adamlarına bu böyle büyük bir aktiviteye iştirak etmeleri lazım.
Yo soy en Yahvé, ustedes dicen en, en Abba, Alá.
İhtiyacı olan insanlara yemek vererek... Buyur Muharrem. Ne söylemek istersin bu konuda?
Fíjate que ese Alá hizo que nos uniéramos y hoy lo tengo como invitado especial a mi programa. Amas al país, quieres al país, estás demostrando que vas a servir de ejemplo para otros empresarios que se unan a ti para llevar adelante esta labor social de almuerzo, de comida, para la gente que menos tiene recursos. Adelante.
Buraya davet edilmem benim için mahcup olma sebebi.
Normalmente estoy aquí me da pena
Çalışan, para kazanan, zekatını, sadakasını veren bütün iş adamlarının yemeğini paylaşması, paylarını, parasını paylaşması çok sıradan ve basit bir şey olması gerekirken beni buraya bu sebeple davet ettiniz.
Algo tan sencillo. Llegando de un país,
Ben öyle bir ülkeden geliyorum ki Türkler dünyaya yedi yüz yıl hükmettiler.
setecientos años dominaron India, China, toda África, todos los países.
Gittiğimiz hiçbir ülkeyi sömürmedik. Çin'den Hindistan'a, Afrika'dan tüm Arap ülkelerine kadar.
Nuestra cultura no respetar a los países.
Bütün dünyayı yönettik. Sömürmedik. Sömürseydik ilk dilimizi konuşmak zorunda kalırlardı.
Otro, yo lo he visto gobernando.
Bu bizim en büyük delilimiz.
Ningún países que dominamos no hablamos, nosotros no obligamos, hablan nuestro idioma.
Ecdadımızın torunları olarak dinimiz bize bunu zorluyor. Biz gittiğimiz yerlere okullar, medreseler, camiler, kiliseler, köprüler, yollar yaptık.
Esto es una evidencia muy grande. Nosotros no llegamos ahí para explotarlos. Hacemos obras grandes cosas, hacemos escuelas, hacemos obras de aguas,
Ben de ecdadımın torunları gibi beklenen Türk olarak burada buna çalışıyorum.
iglesias. Yo soy de esa cultura. Eh, yo estoy tratando de hacer es mismo cosa en este país que yo quiero mucho. Nosotros siempre estamos en espera.
Kendime göre küçük bir kum tanesi de olsa bu yolda koymaya çalışıyorum. İki kazanırsam birini harcıyorum.
Yo también de mi siempre tratando de hacer, colocando mi grano,
Çok normal küçük bir icraat da olsa teşekkür ederim beni buraya çıkararak önem atfettiğiniz için.
mejorando, colocando estoy compartiendo Eso es mi obligación, mi religión que
Bu sebeplerden dolayı mahcubiyet içerisinde çıktım buraya. Umuyorum ki bu tür işler herkes tarafından yapılarak normal karşılanmaya başlar.
es algo normal, tres cosas.
Ben iki bin dokuzdan beri Avenida Victoria'da başarılı işler yaptık.
Eso me dieron algo muy grande, me invitaron y de verdad me da pena.
O zamanki imkanlar çok daha kolaydı.
Por esta razón se a los venezolanos.
Beş restorantımız ihtiyacı olan, gelen kimseyi geri çevirmedi.
Esto fue muy sencillo. Espero que todos lo hacen, que sea algo normal.
Bütün restoranlarında yüze yakın döner vererek ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyorduk. Ama bu pandemiyle beraber işler daha da zorlaştı.
Todos los sábados, desde dos mil nueve, yo abrí mi restaurante
İnsanlar için de bizim için de. Bu sebeple gerçekte açlıkla yüzleşen insanlara çorba vererek bunu yapmaya karar verdik.
no desde este momento, todos los días, momento era muy fácil para mí.
İnsanlar çorba içmek için sabah saat yedide sıraya giriyorlar.
Ordenaba y le daba a las personas que piden comida, shawarma le daba.
beş saat sırada bekliyorlar. Bu beni çok etkiliyor.
Tenía cinco restaurantes en Caracas, en todos los restaurantes, cien shawarma se regalaba diario, no le importaba.
Resmi tatillerde dükkan kapalı da olsa insanlara bu beklentilerini karşılamak, üzmemek için açıyoruz.
Pero después de pandemia, era muy difícil y muy fuerte para todos nosotros, para nosotros también.
Sözümüzü yerine getirmek için, daha fazlasını yapmak için daha büyük projelerimiz var. İnşallah bunları yapacağız.
Y decidimos hacer sopas para sopas.
Her gün yemek arabasıyla değişik bölgelerde birkaç çeşit yemekle bunu yapmak istiyoruz.
Desde a las siete empiezan a hacer cola hasta ocho, ocho y media está restaurante.
Kimseden bir şey beklemiyorum. Ne teşekkür etsinler ne de önem atfetsinler. Ben aynı şekilde yapmaya devam edeceğim.
Entonces eso me afecta mucho. Y si nosotros estamos cerrados por
Bu benim için iman meselesi, motive unsuru.
Her cumartesi çalışanla beraber bu heyecanı yaşıyoruz.
Estamos haciendo para, para estos gentes, para nuestro
Erkenden geliyoruz, hazırlığımızı yapıyoruz, çorbayı çıkarıyoruz. Gerçekten de çok heyecan verici.
Y eso, de verdad, yo voy a hacerlo muchas más grandes cosas de Dios,
İnsanların samimiyetiyle Allah razı olsun demeleri beni mutlu ediyor. Günahkar bir kul olarak Allah beni bu yolda kendi hizmetinde kullanıyor.
Dios que hace personas con amor, vidas, con mucho amor. No tengo nada de esperanza que me aprecian o me dan gracias, pero yo igual voy a seguir haciendo, porque eso yo lo veo algo para mi espíritu, una super fuerza. Yo me estoy motivando mucho. Todos los sábados con mis trabajadores tenemos emoción. Llegamos temprano, preparamos sopa, sacamos, de verdad es una cosa increíble. Eh, gracias a estos gentes que viven en la calle, me hacen sentir feliz, porque yo soy un señor pecador, de verdad un señor pecador, pero Dios me usó este pecador para este camino, para esta obra.
Muharrem, Muharrem, en Muharrem Hayta, en nombre de nuestro pueblo venezolano y de la República Bolivariana de Venezuela, y en el mío propio y de mi familia, soy nacido en el occidente del país, San Cristóbal, Estado Táchira, la ciudad de la cordialidad.
Muharrem, ben bu ülkenin San Cristobal'da doğmuş bir vatandaşı olarak ülkemin adına teşekkür ediyorum gerçekten gönülden. Allah seni kutsasın.
Pero yo te bendigo, en verdad, te doy las gracias, porque ver esa tarea de hace quince días y de hace ocho días, eso me conmovió a mí. Y gracias que llegando allí, tu asistente Juvenal Escalona, quien te acompaña hoy, dijo, él es el locutor.
Buraya yardımcın Juvenal ile geldin. Ne güzel. Ne güzel ki insanlar seni bu kimlikle tanıyorlar kardeşim. İş adamı, eski diplomat, on yedi yıl ülkemizde büyük bir hayırseverlik yapıyor.
Qué bonito eso, qué bonito que la gente te identifique cuando hay un hermano empresario turco, agregado diplomático de la Embajada de Turquía con diecisiete años en nuestro país y que esté haciendo esta labor.
Tüm Venezuelalı iş adamlarını harekete davet ediyorum.
Yo le hago un llamado a los empresarios venezolanos.
Ne bekliyorsunuz sizler?
¿Qué están esperando ustedes para tender la mano?
Bu insanlara el vermek için.
Él dijo ahorita, Muharrem dijo, ahí está, mi amigo, mi hermano.
Muharrem Hayta kardeşimin yaptığı gibi. Allah bana emir verdi. Ben şu an bunu yapmaya çalışıyorum.
Dios, Dios me dio la orden, Walad me dio la orden y yo la estoy cumpliendo.
Cumartesi için giden, ziyaret eden arkadaşlar, İstanbul Importasyonel İstanbul'un sahibi iş adamı Muharrem Hayta'yı tanıyacaksınız.
Pues este sábado, queridos hermanos, todos los que se acerquen allí a las importaciones de Estambul de este empresario turco, Muharrem Hayta, lo van a conocer.
Güzel bir çorbayla insanlık adına bu yıl Muharrem Hayta hiç bu kadar heyecanlandırmamıştı beni.
Eso sí, lleven su perolita para que eh, den su Sopa, eso sí,
beş saat boyunca
bekleyen, senin güzel yemeklerini yemek için enerji veren yemeklerini, çorbanı yemek için bekliyorlar.
sopa de un trabajo humanista dado por el Rey de Reyes, que murió en la cruz por todos nosotros y por toda la humanidad.
Akşam rahat uyuyorlar.
En diecisiete años, Muharrem, a mí no me había conmovido tanto ver la gentecita, conocida incluso allí en la Avenida Victoria, en Importaciones Estambul, el día sábado. Como lo dijiste muy bien también, desde las siete de la mañana hasta horas del mediodía, esperando su sopa. Una sopa que revitaliza el cuerpo, una sopa que dice, no te vas a acostar sin comer el fin de semana, porque revitaliza, es una sopa con contenido.
Tekrar Venezuelalı iş adamları ya da varsa Türkleri buna iştirak etmeye, iştirak olmaya davet ediyorum.
Entonces yo le hago el llamado también al empresario venezolano o turco que esté aquí, que busque a mi querido hermano Muharrem Hayta y lleven adelante también esta labor social que él está haciendo con mucho amor, teniendo ya en nuestra amada patria diecisiete años.
Ülkemizin, vatanımızı seven Muharrem Hayta'yı arayarak buna yardımcı olabilirsiniz. Lütfen rica ediyorum.
¿Qué me puedes decir?
Koordine et, istersen numaranı ver, adresini ver.
Da la coordenada, si quieres dar tu teléfono.
Bu program senin için. Kamu hizmeti, insanlık hizmeti veren senin için.
Programa Chatarristas de ayer y siempre para ti, porque la labor social que estás haciendo
İnsanlar seni örnek almaları lazım. İş adamları örnek alsın. İsa'nın dediği gibi acıkana aş ver, susayana su ver.
tiene que servir de ejemplo para el empresariado venezolano y de otras nacionalidades que están en nuestra patria, llevarle, como dice Cristo, darle beber al sediento, darle comer al hambriento.
Ülkemizde açlık var. Sadece bizde değil elbet, birçok ülkede. Buyur, lütfen Muharrem.
Hay hambre en nuestro país y no solamente aquí, en el mundo entero. Adelante.
Eh, nosotros estamos haciendo un movimiento pequeño por nuestro lado, pero por las gentes que necesitan es una obra grande.
Biz küçük bir iyilik hareketi başlattık. Ama ihtiyacı olanlar için gerçekten de büyük bir hareket. Umuyorum ki insanların iştirakiyle büyük bir harekete dönüşür.
Yo lo veo eso por las palabras que dicen Dios te bendiga.
Şimdi komşularımız var. Ee, bizim verdiğimiz çorbaya yaptıkları yemeklerle iştirak ediyorlar.
A todas las gentes que están comiendo nuestra sopa, Dios te bendiga.
Kimileri arepa getiriyor, kimisi pirinç, kimisi de un.
Entonces, ese es un movimiento pequeño. Espero que las gentes eh, participan a este movimiento para que se crece, porque ahorita hay vecinos que están apoyando, trayendo eh, arepas, trayendo arroz, harinas para participar.
Davet ediyorum. Yardım etmeseler de gelip gözlemleyebilirler. Bizi destekleyebilirler. İsterlerse iştirak edebilirler. Etmezlerse de önemli değil. Biz gücümüz yettiğince buna devam edeceğiz.
Lo hacemos. Espero que eh, todas las gentes que escuchan a nosotros también puedan apoyar a nosotros, eh, trayendo, observando con nosotros, participando en esta obra.
Ekonomik olarak güçlendikçe projelerimizi de büyüteceğiz bu yolda inşallah.
Eh, estoy seguro que eso se va a crecer. Eh, si no crece, no hay problema. Nosotros vamos a seguir igual años, eh, agarrando poder económicamente. Vamos a hacer muchas más eh, grandes cosas. Eh,
Estoy invitando, al menos pueden venir los sábados.
Dando inicio a nuestro programa, esta semana debo estar arrancando
Observar.
Haftaya askeriyenin televizyon kanalında seni davet etmek istiyoruz.
un programa en televisión, en T V Faro, todos los viernes de ocho a nueve de la noche va nuestro programa que va a llevar por nombre Nos Vemos en la Noche.
Eski bir diplomat olarak takım elbisenle gelirsin artık. Bütün ülkeye insani yardımlarına örnek olacaksın.
O sea que ya Muharra va a tener otro medio para también debutar allí con una excelente entrevista por la labor social que está
Ulaşacaksın onlara.
Uno de cualquiera.
haciendo como empresario en función de la patria. Voy a, vamos a tener Muharra, el canal de las Fuerzas Armadas, con un programa que se va a llamar Nos Vemos en la Noche, todos los viernes de ocho a nueve. Ahí sí vas a tener que traer tu, tu traje de agregado diplomático para